Burası Saraçoğlu Mahallesi. Yenişehir'in en önemli projelerinden bir tanesinin bulunduğu alandayız şu anda. Burası 1946 yılında Paul Bonatz tarafından Cumhuriyet'in ilk modern toplu konut projesi olarak gerçekleştirilen bir alan. Ve burası gerçekten Ankara'nın en güzel bölgelerinden bir tanesi olarak yaşadı. Sonuna kadar aslında yaşamaya devam etti Ankara'nın en güzel bölgesi olmaya, fakat giderek köhneleştirildi, çöküntüye uğratıldı ve burası yok edilmek istedi. Ama Ankaralılar, Ankaralı kurumlar buranın köhneleştirilmesine ve yok edilmesine, yıkılmasına karşı şiddetle direndiler. Hala direniyoruz Ankaralılar olarak. Bugün birinci derecede tarihi kent bölgesi olarak korunması gereken bu bölgenin merkezi yönetim tarafından, yani devlet tarafından ya da iktidar tarafından tepeden aşağı el konarak bu bölgenin bir rant alanına çevrilmesi. Devlet tek taraflı olarak sadece Ankara'da da değil, Diyarbakır'daki Sur bölgesinde gördüğümüz gibi, İstanbul'da gördüğümüz gibi kentlerin değerli olduğunu düşündük alanları alıyor. Tepeden bunu aslında almak yerine hırsızlık da diyebiliriz. Kentten çalıyor ve çaldığı bu bölgeleri bir rant bölgesine dönüştürüp buradaki yüksek rantı kendi yandaşlarına, kendi sarayın çevresinde onu destekleyen taraftarlarına bir ulufe olarak ya da bir rant gelir kaynağı olarak dağıtıyor. Biz burayı, bu kentin bütün alanlarını ve Saraçoğlu Mahallesi'nin sorunlarını çözmek ve geleceğinin ne olacağı üzerinde karar vermek istiyoruz. Türkiye'deki bütün diğer kentlerde de kamusal yararların çoğaltılabilmesi için kentlilerin karar vermesini istiyoruz. Bunun için Yeşil Sol Meclisi.